Herkese merhaba. Bugünkü konuğumuz Türkiye piyasasında çok rağbet gören, sevilen ve tutulan Fiat Linea bir üç multijet Pop paket. Aracımız iki bin on beş model bir üç multijet motoru var. Bu motor doksan beş beygir güç üretiyor ve torku gayet yüksek, iki yüz newton metre tork üretiyor araç. Aracımızı anlatmaya dış kozmetikten başlayacak olursak, öncelikle aracımız makyajlı paket. Makyajlı paketin özelliği farlar sivriltilmiş uç kısımlara doğru. Panjurdan başlayalım. Fiat logomuz ortalama bir büyüklükte. Etrafı krom kaplı. Orta kısımda plastik panjurumuz bulunuyor. Far kısmında sinyalimiz, parkımız, uzun kısa farımız bu şekilde konumlandırılmış. Alt kısımda sis farımız yok bu pakette. Yanında da en alt kısımda krom detayımız yine bulunuyor. Aracımızın kaput kısmına geldiğimizde yan taraflardan detaylı bir kaputumuz bulunmakta. Gayet şık, sade tasarlanmış. Gelin bu kaputun altına bakalım. Aracımızın motor kaputunun alt kısmına geldiğimizde öncelikle araçta C segmentinin genelinde olan motor yalıtımı bulunmakta. Alt kısımda bir üç multijet motorumuz, Fiat logomuz renksiz, yanında multijet yazımız ve bir üç yazımız bu şekilde konumlandırılmış. Aracımızın yan kısmına geldiğimizde on beş inç jantlarımız bulunuyor. Kapak jant, bu pakette çelik jant gelmiyor. Üst kısmında da çamurluk sinyalimiz bulunuyor. Aracımızın yan kısmının üstüne geldiğimizde öncelikle aynamız gayet yeterli bir vaziyette. Altında ön çamurluktaki sinyalin üzerinden başlayan kordonumuz bagaj kısmına kadar devam ediyor. Onun altında kapıçtamız bulunuyor. Üst kısmında da kapı kolumuz çekmeli bu şekilde. Aracımızın sol tarafı bu şekilde. Aracımızın arka kısmına geldiğimizde öncelikle stopumuz yine makyajlı kasada sivri bir şekilde vaziyette. İçinde stop lambamız, geri vites lambamız, arka sisimiz ve sinyalimiz bulunuyor. Hemen alt kısmında sağda ve solda olmak üzere kedi gözü reflektörümüz var. İçi boş. Üst kısımdan devam edecek olursak Fiat logomuz ortalama bir büyüklükte. Yanında multijet yazımız. Plakamızın üzerinde plaka aydınlatmamız bulunuyor. Üst kısımda da Fiat logosunun hemen altında krom detayımız ve Linea yazımız bulunuyor. Linea yazımız buraya kazınmış durumda.
Aynı zamanda arka camımızda fren lambamız bulunuyor. Arabamızın anahtarını göstereyim. Anahtar bu şekilde sustalı bir anahtarı var. Anahtarımızın arkasında Fiat logomuz var. Ön kısmında kapı açma, kapı kilitleme ve bagaj açma tuşu bulunuyor. Bagajımızı buradan açamıyoruz. Burada yeri var ama tuşunu koymamışlar. Ya anahtardan açacağız ya da ön konsoldan açacağız. Şöyle bagajımıza basılı durayım. Bagaj şu anda kendini bıraktı. Yukarı doğru kaldırıyorum. Bizim açmamız gerekiyor. Bagajımız gayet geniş. beş yüz litrelik bir bagajımız var. Aynı zamanda bagaj aydınlatması bulunuyor. Şöyle stepneyi de göstereyim. Stepne yerimiz bu şekilde. Ve bagajımız kaplı. Aynı zamanda fiyatı yine buraya baskı olarak yazmışlar. Arabamızda da amortisörlü bagaj bulunuyor. Amortisörlü bagajımızın özelliği olarak da bagajı bu şekilde bıraktığımızda kendisi kapatıyor. Aracımızın sağ kısmına geldiğimizde öncelikle kapı çıtaları mat siyah, onu söyleyeyim. Onun dışında yakıt depo kapağımız aracın sağ kısmında kırk beş litrelik bir yakıt depomuz bulunuyor. Arka kapının içine bakacak olursak komple sert plastik, sadece kol koyma kısmı kumaş olan kısım yumuşak. Kapı kolumuz plastik, eğimli bir şekilde yerleştirilmiş. Önünde tiz bulunmakta. Alt kısımda otomatik cam açma kapatmamız. Onun altında hoparlörümüz. Arka tarafta iki tane var. Tiz de aynı şekilde iki tane. Ve içinde kaplama olmayan bir adet saklama gözümüz. Aracımızın arka kısmına geldiğimizde öncelikle benim boyum bir seksen üç, şoför koltuğu bana göre ayarlı. Diz mesafem dört parmak üç parmak arası. Baş mesafem de iki buçuk üç parmak. Koltuklar pek rahat değil. Sert bir koltuk var. Sırt kısmı da aynı şekilde. Üst kısımda kol tutamaklarımız bulunuyor. Tavan kısmında üç tane var yine. Şoför koltuğunda yok. Üst kısımda aydınlatmamız var. Onun dışında kol dayamamız bu araçta bulunmuyor. Kafalıklarımız var. iki tane, ortada yine yok. Ön kısımda da ortada şaft tünelimiz yok denilecek kadar az. Üçüncü kişi gayet rahat oturur. Ve ön kısımda bir adet bardaklığımız da arka kısımda bulunuyor. Aracın şoför kapısını anlatacak olursak, kapımızın içi yine buralar sert plastik. Burası yumuşak sadece. Ön tarafta dört cam otomatiğimizin kontrolü, camları kilitlememiz, elektrikli aynamızın ayarı bulunuyor. Hemen onun üstünde de kapı kolumuz plastik, yine krom yok. Ön tarafta tiz. Yine ön kısımda da iki tane tizimiz var. Altında iki hoparlör. Yine ön kısımda iki hoparlörümüz var. Ve hoparlörün yanında derin bir saklama alanımız.
Aracımızın şoför koltuğu kısmına geldiğimizde de derinlik ayarımız var. Şöyle göstereyim. Bel ayarımız var bu kısımda. İleri geri gitme ayarımız var. Aynı zamanda kaput açma kolumuz ve yakıt deposu açma kolumuz da bu şekilde. Aracımızın ön iç kısmına geldiğimizde öncelikle üstten başlayacağım. Şoför tarafında ruhsatlık var. Makyaj aynası yok. Ön yolcu kısmında makyaj aynamız bulunuyor. Hem de yine ruhsatlık tarzı burada var. Yukarıdan aşağı doğru bir çıkıntı yapmışlar buraya. Bu kısma, tavanın burasına başlıyor. Orta kısımda aydınlatma ışığımız bulunuyor. Onun altında otomatik kararmayan bir dikiz aynamız var. Sağ ön yolcu kısmından devam edecek olursak araçta iki tane airbag bulunuyor. Biri burada, biri de direksiyonda. Sağ ön yolcu kısmında krom bir çıtamız var. İnce. Krom çıtanın üstünde klima menfezimiz var. Alt kısımda torpido gözümüz var. Torpido ağzına kadar dolu. Orta kısma geldiğimizde bir saklama gözümüz var. Küçük. Onun altında klima menfezimiz var. Onun altında dörtlü flaşör tuşumuz, arka cam buz çözücümüz, A S R off tuşumuz ve arka bagaj açma tuşumuz. Bu kısımda altında medya kontrolü, aracın orijinal medyası. Arkadan A U X bağlantısına yapılabiliyor. O bağlantının çıkışı da buradan veriliyor. Bu kısımda analog klimamız var. Yine üst paketinde dijital klima bulunuyor. Onun altına geldiğimizde bir saklama gözümüz, iki adet bardaklığımız, beş ileri vitesimiz, geri vites bastırmalı. Onun arkasında çakmaklığımız, onun alt kısmında derin bir saklama gözümüz, el frenimiz ve el frenimizin yanında da detay olarak kartlığımız bulunuyor. Aracımızın şoför kısmından devam edecek olursak direksiyonumuz bu şekilde, hidrolik direksiyonumuz var. Direksiyonda herhangi bir kaplama yok. Şu anda kendi direksiyonu. Korna sesimiz bu şekilde. Medya kontrol tuşlarımız var. Sol kısımdan devam edecek olursak para koyma gözümüz. Burası açılıyor. Aracın beynine ulaşmak için o işlemler oradan yapılıyor. Üst kısmında arka sisler, lamba yukarı aşağı ayarı, gösterge parlaklık ayarı gibi tuşlar bulunuyor. Üst kısmında bir krom detayımız var, ince. Onun üstünde klima menfezimiz mevcut.
Aynı zamanda aracımızın direksiyonu burada gördüğünüz koldan yukarı, aşağı ve derinlik olarak ayarlanabiliyor. Direksiyonumuzun arka kısmındaki sol taraftaki koldan far açma, kapatma, uzunları açma ve sinyalimiz, sağ taraftaki kolda da silecek ayarımız bulunuyor. Aracımızın göstergeleri diğer araçlara göre ters bir şekilde konumlandırılmış. Sol tarafta iki yüz yirmi kadranımız, hız göstergemiz. Sağ tarafta da yedi bin devir devir göstergemiz var. Üst kısımda yakıt ibaremiz ve motor hararet göstergemiz bulunuyor. Alt kısımda da bilgilendirici ekranımız mevcut. Şimdi içeriden ve dışarıdan aracın çalıştırma sesini alacağım. Aracımızın ön torpido malzemesi komple sert plastik. Türkiye piyasasında çok fazla rağbet gören Fiat Linea iki bin on beş bir üç multijet Pop paket aracımız bu şekildeydi. Diğer araç inceleme videolarında görüşmek üzere. Esen kalın.